Geçen sene Mert Hakan'a Fenerbahçe taraftarına bazı ettiği laflar var. Maalesef bu çubukluyu giymeye değer bir futbolcu değildir. Eğer buraya getirilirse de burada sırtlanacağından yüzde yüz eminim.
Ben görmek istemem abi ya. Bu camia yanlış yapmış bir oyuncuyu ben görmek istemem. Fenerbahçe formasını, armasını taşımasını bile istemem.
Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçeli olduğunu ben şahsen biliyorum. Onu da söyleyeyim bu arada. Fenerbahçeli Galatasaray'dan kötü ayrıldığı için Fener'e gelmek isteyebilir. Taraftarın tepkisi biraz ağır olur ama ben şahsi olarak doğru işler yapacağını düşünüyorum Fenerbahçe'de çünkü.
Kerem Aktürkoğlu'nu ben çok seviyorum abi. Kavgalı bir ayrılığı olduğu için Fenerbahçe'ye gelebilir. Kimse istemese bile ben istiyorum çünkü kendisi gerçekten çok iyi bir futbolcu.
Milli oyuncumuz. Gerçekten Kerem Galatasaray'dayken ben seviyordum. Bize kanatta orada burada iş yapar bence. Güzel olur yani. Kerem Aktürkoğlu gelse hem Galatasaray'a şey olur birazcık da böyle. Sinirlenirler, daha iyi olur bizim için.
Abi kim istemez ya? Kerem güzel topçu da Galatasaray ihanet etmez bence ya. Galatasaray maçına çıkarmazlar bence ama normal maçta iş yapar diye düşünüyorum.
Galatasaraylı, Galatasaraylı istemiyoruz Fenerbahçe'de.
Abi ben görmek istemem. Niye görmek istemem? Onların aramızda kötü bir geçmişimiz var. Ona da yakıştırmam. Neden yakıştırmam? Her futbolcu için söylüyorum. Galatasaray benim evim diyorsan orada kalacaksın. Başka takıma gitmeyeceksin. Bu kadar basit. E giderse de ben gelmesini istemem. Açık konuşayım abi yani.